Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google mesajlar S M S gelmiyor sorunu nasıl çözümlenir, ne yapmam gerekiyor? Bu gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Eğer burada mesaj alma veya sor-, gönderme ile ilgili problemler yaşıyorsanız en güncel sürüme Google mesajların sahip olduğunuzdan emin oluyorsunuz. SIM kartınız varsa doğru bir şekilde takıldığınızdan emin olun. Fi kullanıyorsunuz. Project Fi uygulamasını oturum açın. Google mesajların varsayılan kısa mesaj uygulaması olarak ayarlandığını doğruluyorsunuz. Operatörünüzün S M S, M M S veya R H S mesajını desteklediğine emin olun. Ee, mesaj göndermek almak için yeterli miktarda bulunup bulunmadığı üzere tarifenizi veya kredi bakiyenizi kontrol edin. Sinyaliniz var mı yok mu bunları kontrol ediyorsunuz. Uçak modu aktifse uçak modu kapatıyorsunuz. Ee, iPhone'a geçiş yapıyorsanız numaranız iMessage'ı devre dışı bıraktığınızdan emin oluyorsunuz. Bunları yaptığınızda, e, Google mesajlar, S M S alma veya gelme gibi sorunlarda kolaylıkla çözüme ulaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.